Nefret ediyorum bu eziklerden ya nefret. Ya ezikliklerine bakmayın bir de Ozan'la konsere gidiyorlar. Nefret ediyorum nefret. Ama böyle kuru kuruya nefret etmekle olmaz ki Kıvılcım. Nefretini eyleme dönüştürmek dururken, neden durduğun yerde kuduruyorsun ki? Ay ben niye böyle kendi kendime kuduruyorum ki? Bir şeyler yapsam ya. İşte böyle. Ay acaba ne yapsam da o eziklerin konsere gitmelerine engel olsam? Yok. Bu kızda annesindeki yetenek yok. Sıfır. İlla her şeyi en ince ayrıntısına kadar anlatacaksın. Oysa ki Aslı öyle mi? Lef demeden kötülüğü anlıyor ya. <laughs> Bak şimdi. O üç tane iyilik bizim meslekler uyurken ilk bahar yaz ezik konser modasına son şeklini verelim. Artık verelim. Hmm. Nasıl bir şey yapalım? <laughs> Bu yıl iziklerde kol keski elbiseler moda olsun. Evet. <gülüyor> <gülüyor> oh. Ay, harika oldu ya şimdi gitsinler bakalım bu elbiselerle konsere. bir öğretmenin öğrencisinin başarısını görmesi ne kadar güzel bir duygu. Gözlerim doldu. Utanmasam ağlayacağım şimdi. Ama evladım sadece kolları kesmek yetmez ki. Alt kısımlarını kes hem böylece işimizi sağlama almış oluruz değil mi? Doğru ya. Niye sadece kollarını kesiyorum ki? Her yerini keseyim, değil mi? Her yerini! <laughs> Çok güzel. Katinamın elinde makası. Kesemez, ah kesemez. Kesmesini bilmez canım gülüm Katina. Getir keseyim, getir keseyim. <laughs> Çok güzel. Hem böylece bu üç iyilik meraklısı velete kinyas olarak bakıcılık etmekten de kurtuldum. <laughs> yani bir taşla iki kuş. Enayi kuşlar. <laughs> Hadi artık hazırlanalım da geç kalmayalım. Evet evet bekletmeyelim. Nazlı'cığım güveler elbiseleri yerler parçalamazlar ki. Ya bütün elbiseler paramparça olmuş. Ya kim yapar ki böyle bir şeyi? Kıvılcım. Ya inanmıyorum ya sırf konsere gitmeyelim diye. Ya nasıl bir insan yapar bunu ya? Ben şimdi bunun hesabını... Dur Leyla sakin, sakin ol. Ya senin Kıvılcım'dan hesap sorma, elbiseleri geri getirmeyecek. Şu anda konsere nasıl gideriz onu düşünmemiz lazım. Yani Selena'yı çağıralım. Yok, evet yok, zaten başka çaremiz yok. Bize bir tek o yardım edebilir. se Selena, Selena. Selam kızlar. Ne oldu kızlar bir sorun mu var? Evet Selena hem de çok büyük bir sorun var. Kıvılcım bütün elbiselerimizi makasla kesmiş. Ya konsere gideceğiz, giyecek tek bir şeyimiz bile yok. Tamam kızlar sakin olun. Ben sizin üzülmenizi özellikle de kıvılcım yüzünden üzülmenizi asla izin vermem. Sen yani yardım edeceksin. Eh bakalım bir şeyler yapmaya çalışırım. Ah, oh. oh, Elbiselerin durumuna bakılırsa Kıvılcım bu konsere gitmenizi hiç istememiş. Ozan davet etti ya. Anlaşıldı. Bakalım Kıvılcım kestiği kıyafetlerin eskisinden daha güzel bir hale geldiğini görünce ne yapacak? Kinyas Buyurun toprağım ben emretmişsiniz ettim. ettim Dinle beni Kinyas Bu kızlar sana emanet ne yapacağını biliyorsun değil mi Evet ee, yok bilmiyorum Ne yapacağım Ozan'la senin Selin yan yana bile oturmayacaklar Hı. E tabi konsere gitmeyi başarabilirlerse Ben bütün elbiseleri Paramparça ettim Aa, Ne yaptın lan <laughs> Ay akıllı kızım beni. Aferin <laughs> sana. Ya bak sen cimcime ya neler de beceriyor. <laughs> sen sen cimcime. Kovarım seni. Sakin ol toprağım sakin. Agresif. Aslanım. Evde sizin otoritenizin yerinde başkaları oturuyor. Evde büyüklerin konuşurken onları can kulağıyla dinleyeceksin. Annen baban seni nasıl eğitti ya? Hey! Kendine gel bakayım. Onun annesi benim. Nasıl eğiteceğimi sana mı soracağım canım? Aa! Aslı, onlara günü zehir etsin. Bak tutarım nefesimi. Ay, ay Tutma, tutma yavrum. Ay Kaç defa söyledim, kardeşinin yanında yapma böyle şeyler, kötü örnek oluyorsun diye. Allah Allah. Ee, bana bak, ee, o bizim cadılara bu konseri zehir edeceksin. Anlaşıldı mı? Ya tamam, dur. Bir, bir daha söyleyin, yazayım ben aklımda kalsın. Söyleyin bakayım şimdi. Bizim cadılara <laughs> bu geceyi zehir zıkkım edeceksin. Burunlarından getireceksin. Konser, zehir zıkkım, üç küçük cadı, burun fitil fitil, nokta. Evet. Eğer tabii konsere giderken giyebilecek bir elbise bulabilirlerse. <laughs> kızlarla erkekler yan yana bile oturmayacaklar tamam mı? Aa bir dakika burası demokratik bir ülke. ama canım o eskidenmiş. İnsanımız da artık insan değil ki ya. <laughs> Neyse bunlar uzun konu sonra konuşuruz. Nerede kalmıştık? Ee, şey ha kızlarla erkekler yan yana bile oturmayacaklardı. Körler sağlar... Ya, yok kızlar erkekler yan yana oturmayacak. Tamam. Gazete gelmesinler birlikte bak sakın. Dans edilmiyor hayır. Ben edebilir miyim? aman et ne, ne edersen et. Ben ediyorum oley. Peki yöreyi seçebilir miyim? Folklor oynuyorum da ben. Ay amma uzattın ki ya. Tamam git art filmi oynarsın Kars mı ne bileyim ben. Tercihen Kars diyeyim ben. Kars oynuyorum yaşa. <laughs> evet artık gideyim. Bana bir şey söylüyor musunuz? Yok çıkabilirsin gidebilirsin. Ya sen yeğen bir şey istiyor musun? Hayır sadece konser onlara zehir et tamam mı? Hiç merak etmeyin. Şu andan itibaren konser onlara zehir zenderek oldu. Ben gidiyorum. Ya yalnız benim yanımda para yok. Hani çocuklar kalaydı papkanlı bir şey ister. Rencide olmayayım. Hem benim sözümü dinlemezler. <laughs> Al bakalım bu yeter herhalde değil mi? Ne yeter? Bu arada bahçeye tereotu ektim. Üstüne basmayın. Haydi kaçtım. Zeynep'e sen bana geçip geliyorsun. <laughs> Ozan beni böyle görünce bayılacak. Ay de beni. Vallahi benim öyle bir derdim yok. Ama ben nasıl Aslı yenge ve Kıvılcım yüz ifadelerini çok merak ediyorum. Ben de. Ya resmen şok olacaklar. Kıvılcım cadısı da üşenmemiş gelip bizim kıyafetlerimizi makasla kesmiş. Selin olmasa biz kim bilir ne yapacaktık. Evet ya. Neyse hadi inmemiz lazım artık geç kalacağız. Evet Aslı yengeyle Kıvılcım'a kıyafetlerimizi gösterelim artık. Şey ben gelmesem mi? Aa Nazlı'cığım hiç sensiz olur mu ama? Gerçekten mi? Gerçekten hadi şimdi gidelim. Nerede kaldı bunlar ya? Zaten bu kızlar hep böyle bekletir. Acaba diyorum saatler bir saat ileri alınınca bunlar adapte olamadı mı? <laughs> Aman kafana taktığın şeye bak keşke hiç inmeseler gelmeseler aşağı falan. E tabii elbiselerini birleştirmek birazcık vakit alabilir değil mi? Paralar neydi Kinyas? Konser kızlara zehir edeceğiz işte parmak işte ip. <laughs> siz yapmasanız. Hah geldiniz. Aa. Aslı! Bunların ne haliniz böyle? Nereden buldunuz bu elbiseleri siz? Buyurun çaldınız bunları sizin bari Aslı. Tamam canım sakin ol bir taneciğim ben gerekeni yaparım. Otur bakayım sen otur. Sakin ol canım sakin ol. Ne bu haliniz sefil kızlar ha? Ne bu satmaş filiz akıl gibi oğlum? Niye bu kadar güzelleştiniz canım? Çıkın yukarı çabuk. Biraz yüzünüzü senin çirkinleşin. Ay takacaklar oğlan çocuklar da peşimizi. Ondan sonra başımızı belaya sokacaklar. İnanılır gibi değil. Konsere geç kalacağız. Zaten Kinyas abi özel kostümüyle bizi gölgede bırakıyor. <laughs> çok konuştukluklu, çok komikliklikli. Çiçek kafa. Rezil olacağız. Ay Aslı, bunlar istedikleri kadar güzel olsunlar. Nasıl sayanlarında kim var? Kinyas var. Tabii, tabii, tabii canım. Bol fotoğraf çektim, Valla foto böyle benim. Tabii çekeceğim, Hı. tabii. Ayrıca... Kızlarla benim fotoğrafım yok, bir de ben çok fotojenikimdir. Bir peynir diyeyim, o yanaklar böyle gamzeler çıkar yumuk yumuk olur. <laughs> Yalnızlıyım kızlar, bitti. Artık gitsek iyi olacak. Bak Kıyas parmağındaki ipi unutma tamam mı? İp burada, hiç merak etme. Değil mi? Evet evet burada. Bak şaka, espri. <laughs> Haydi bana bir şey diyor musunuz? Ben kaçtım. Yok yok, sen işini biliyorsun zaten. Hadi güle güle. O zaman operasyon başlasın. Hadi Önce hadi. küçük cimcime gel bakalım. Oh. Diğerleri kollara gir. Hadi Bir hadi. Sen de Hadi. Hop ıstırtma. Evet gidelim. Dibinden ayrılmasınlar. Ellerini sakın bırakma. Ayrılma tamam mı? Alalım, Hı. Hı. Hadi. Hadi. iyi eğlenceler. Ay nasıl olacaksın? ya nasıl ya? Ya bunlar niye bu kadar güzel? Tamam. Ya nefret ediyorum onlardan. Tamam. yapma. Yapma şöyle nefes al. Ay gene sinir yavrum.